Hastalıkların belirtileri kadar tedavi yöntemleri de büyük önem taşıyor. Ancak bir belirtiyi doğru tanımlamak çok daha önemli ve bunu yapmanın en güvenilir yollarından birisi de radyoloji merkezi. Radyolojinin hayatımızdaki önemini Özel Şifa Hastanesi uzmanlarından uzman doktor Bahattin Baykal'dan dinliyoruz.
Hemen hemen birçok hastalıkta hastaneye gittiğimizde en çok yönlendirildiğimiz yer radyoloji bölümü, ultrason, M R, röntgen gibi cihazlar bizim hastalığımıza teşhisin hızlı bir şekilde konulmasına yardımcı oluyor. Şifa Hastanesi hekimlerinden radyodiagnostik uzmanı uzman doktor Bahattin Baykal, radyolojinin genelde bütün hastanelerin ana merkezlerinden birisi olduğunu söyledi.
E, tanı koymak amacıyla fiziksel e, kurallara uygun cihazlarla görüntüleme yöntemi yapan bir bilim dalıdır. E, genelde bütün hastanelerin e, ana kompartmanlarından bir tanesidir ve tanıya gitmek için de önemli bir birim dalıdır.
Baykal, özellikle radyolojinin birkaç bölüm dışında hemen hemen bütün hastalıkların tanısında kullanılan bir bölüm olduğunu söyledi.
Aslında tıpta hemen hemen bütün hastalıkların e, tanısında e, kullanılan bir bölümdür radyoloji. Ayırmak mümkün değildir. Ancak birkaç bölüm dışında kalan bütün kliniklere yönelik bir temel hizmet e, vermektedir. Hani hep bir laf vardır. Tedaviyi doğru yapabilmek için doğru tanıyı koymak lazım diye. Hastalığın tanısını koymakta e, son derece önemlidir. E, bir hastanede acil servise, yoğun bakıma, e, diğer kliniklere, ayaktan gelen hastalara, yatan e, hastaların tümüne hizmet veren bir e, bölümdür. E, genel olarak hastaneye e, gelen hastaların yüzde otuz beş kırkı mutlaka radyolojiye bir sefer uğrayarak e, döner. O yüzden e, hasta grubunun sık bildiği bir yerdir radyoloji.
Uzman Doktor Baykal ayrıca Şifa Hastanesi radyoloji bölümünde kullanılan cihazları da anlattı.
Direkt grafi cihazlarımız var. E, bunda gelen hastaların e, direkt grafilerini çekiyoruz. Skopi cihazlarımız var. Bunda kontrastlı e, incelemeler yapılıyor. I V P'ler yapılabilir. Çift kontrast kolon grafileri, mide grafileri çekilir. E, mamografi cihazımız var. E, bayanlarda e, meme takip tarama e, programlarını uyguladığımız. E, ultrasonografi ve Doppler cihazlarımız var. E, bilgisayarlı tomografi cihazımız var. Ve e, en sonunda manyetik rezonans cihazıyla halkımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Bu saydığım cihazların e, büyük bir kısmı son yılda Araç parkımız yenilenmiştir. Hepsi son model e, cihazlardır. Bunlarla hizmet vermeye çalışıyoruz.
Baykal son olarak sonuçların aynı gün içerisinde vatandaşlara verildiğini söyledi.
Hastalarımız sıra beklemiyorlar. E, geldikleri gün ultrasonografi ve Dopplerleri e, çok büyük bir sıkıntı olmadıktan sonra aynı gün hallediliyor. Tomografi ve M R sonuçlarını aynı gün C D'lerini alıyorlar ve aynı gün akşam e, raporlarını alabilme e, şansları var. E, artık uzun süreli bekleme dönemini kapattık.
Yeni yılda uygulama